Bu sorun gitgide içinden çıkılmaz bir hale dönüştü. Yani insanların ev almayı bırakın, kiralaması bile çok büyük sorun artık. Hayale dönüşmeye başladı. Ben kendim sürekli Türkiye geneli böyle fiyat analizlerine bakıyorum. Bazı sarı sayfalı siteler olsun, gazete sitelerinden olsun bir göz gezdiriyorum. Gerçekten şu anda Türkiye'deki kira ve ev fiyatları Amerika'da bile daha pahalı. Ya da ne bileyim Londra'dan neredeyse daha pahalı duruma denk geldi. Yani şu anda İstanbul'da mesela yirmi bin altında neredeyse insanca yaşanılabilecek bir ev yok. Ki bu da yani ev demeye şahit aramamız lazım. Evet, burası ev denilebilecek şahitler aramamız lazım. Ortalama İstanbul'da normal iki artı bir bir evin fiyatı, düzgün bir evin fiyatı otuz kırk bin civarında. Biraz site mite vesaire oldu mu elli bin civarını buluyor. E şimdi maaşları göz önünde bulunduğunuzda, asgari ücreti göz önünde bulunduğunuzda, emekli maaşları göz önünde bulunduğunuzda, orta direği merkeze aldığınızda bunlar sürdürülebilir değil, bunlar ödenilebilir rakamlar değil. E, bu çok acı.